Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Şimdi bu bazı güzel meselelerden bahsedelim karşılıklı olarak. Ayak karbon izi meselesi ve vergisi. Ondan sonra Beni İsrail'in iki kez fesat çıkaracağı, bir defasında Buhtu Nasır döneminde çıkardığı ve Buhtu Nasır tarafından Yahudilerin itlaf edildiği bir dönem var. Fesatlarında peygamberleri öldürdüklerinden sonra. İşte bu konuda biraz konuşalım. Karşılıklı da konuşabiliriz. Yani soru cevap ya da siz de direkt bildiğinizi söylersiniz. Şimdi şu anda uygulanmaya çalışılan bu koronayla pratiğe sokulan, yani planları çoktan yapılan, koronayla pratiğe sokulan bazı şeyler oldu. Mesela bunlardan birisi herkes eve tıkıldı. Yani dolayısıyla bütün dünyayı kontrol ettiler. Zaten bunların amacı bu. Bu çip mip meselesi de bu şekildedir. Mesela şöyle düşünün. Diyelim ki hastaneler neyle çalışıyor? Kurumlar, hastaneler, devlet işleri internet üzerinden işlem yapıyor. Adam interneti tak diye kesti mesela Google. Google'ı kapattı. Ne oldu? Her taraf felç oldu. Şimdi ona bağımlı hale getirmiş. Diyelim ki bir sistem üzerinde çalışıyor. Mesela diyelim ki Gmail ya da bir başka bir mail. O maili kapatıyor mesela. Tek, tek tuşla. Tek tuşla kapatıyor. Bütün dünyayı durduruyor mesela.
Hatırlıyorsunuz mesela Amerika'da o seçim, bu seçimler sırasında, şu anda seçim bir daha var. Bundan önceki yani son seçimde mesela o adaylardan birinin Twitter'ını kapattılar. Dolayısıyla kimseye mesaj gönderemedi. Böyle şeyler oluyor mesela. Mesela bu işte Facebook, Twitter, WhatsApp bunlara bağlı. Bunlar bunu kapattığı an mesajlaşamıyorsun. Hani sosyal medya çok etkilidir diyoruz ya, ama bu nedir? Bu onların elinde. Küresel güçler deniliyor bunlara. Küresel yani dünyayı bir küre haline getirip tek bir elden yönetmek isteyen bir güç var. Bunlar da temelinde Yahudiler var. Yani böyle tarihe baktığımızda bütün insanlık ve İslam aleyhine bütün olayların temelinde, tamamına yakın temelinde Yahudiler var. Yani bu Fransız ihtilalini isterseniz söyleyin, isterseniz Rusya'daki Bolşevik, yani komünist sistemin kurulmasını isterseniz söyleyin, Çin'dekini istersen ondan bahsedin, temelinde hep Yahudiler var. Onlar bu işi yönetiyor. Şu anda da bu küresel güçler denilen temelinde Yahudiler var ve finansmanı şeyler tarafından yapılıyor. Yahudi büyük aileleri tarafından yapılıyor bunlar. Rothschild diye de birkaç aile daha var. Bunlar finanse ediyor ve bunlarla bu işler yürüyor. Para onların ellerinde. Ondan sonra istediği, mesela geçen de hatırlıyorsunuz birkaç önce Bolivya'da darbe oldu. Bu işte Twitter'ın sahibi Elon Musk ne dedi? Biz istediğimiz ülkede darbe yaparız dedi. Yani, tamam mı? Yani bunlar böyle bu şekilde sistem çalışıyor. Şimdi bu yakında bildiğimiz bir şey var. Mesela ne var? Office sistemi, yani bilgisayarda bu işte Word, Excel vesaire daha önceden ücretsizdi. Herkes kullanıyordu. Şimdi ücretli hale getirdi. Ondan sonra insanlar bağımlı hale getirip yönlendiriyorlar. Mesela bu çip meselesi başladılar. Çip uygulandığında mesela bunlar fareler üzerinde denemişler. Bir tuşla fareleri uyutuyor. Beyne çip yerleştirmiş. Uyu diyor, uyutuyor. Hepsi uyuyor. Kalk diyor, kalkıyor hepsi. Spora başla diyor, spora başlıyor mesela. Yemek diyor, yemeğe gidiyor. Şimdi insanlarda da bu yapmayı düşünüyorlar. Şimdi bunların amacı nedir? Temelinde Yahudiler var. Çünkü Yahudiler kendilerini Allah'ın seçilmiş kavmi olarak kabul ediyor. Diğerleri ise kendilerince gereksiz olanlar böyle yok olmalı. Diğerleri de işte bunu Covid'de yaptılar. Şu anda yeni bir virüs, pandemi düşüncesi ve planı var. Bu defa %30 ölümden bahsediliyor. Bu mümkün mü? Evet. Sizin karşılıklı sorularınız varsa böyle karşılıklı da konuşabiliriz. Yani bu virüsler mesela temelde var ama ne oluyor? Temelde olan virüsler üzerinde laboratuvarda oynanılıyor. Onların mesela bulaşıcılık oranı artırılıyor. Hastalık yapma oranı artırılıyor. Ondan sonra öldürücülük özelliği artırılıyor. Bu yapılabiliyor. Mesela tohumlarda da bu yapılıyor. Tarımda yapılıyor mesela.
Mesela diyelim ki bir kavun var. O kavun, bir kavun cinsinin tadı güzel. Tamam mı? Tadı güzel. Başka bir kavun cinsini var. Bu tadı güzel olan ama küçük kalıyor. Böyle 1 kiloluk kalıyor. Ama diğer bir kavun türü var. 5 kiloya kadar çıkıyor ama onun tadı güzel. İşte o 5 kiloya çıkaran geni alıp o tadı güzel olan 1 kiloluk kavunun geniyle birleştiriyor. Ondan sonra onun geni, tadı geni, onun da kilo geni ne oluyor? Büyük ve tatlı kavunlar ortaya çıkıyor. Hayvanlarda da bu oluyor mesela. Şöyle diyelim, bizim memleketteki, diyelim ki Türkiye'deki, Anadolu'daki inekler güçlü ve dayanıklıdır ama zayıftır. Yani eti çok değil, kilosu azdır, sütü de azdır, verimi de azdır. Ama Hollanda ineğinin büyüktür, sütü çoktur. Hem sütü çok, hem verimi çok, hem de eti çok. İşte Hollanda ineğini işte buradaki öküzle oradaki Hollanda ineğini getiriyor, onu çiftleştiriyor. Ondan sonra ne çıkıyor ortaya? Daha güçlü, gücü buradaki Anadolu'daki inek kısmından alıyor. Yani büyük baştan. Ondan sonra sütü, verimi, büyüklüğü de oradan alıyor. Dolayısıyla büyük, güçlü ve dayanıklı bir inek nesli ortaya çıkmış oluyor. Bu geçmişten de olan şeylerdir. Mesela hani köylerde oluyor. Eğer bir ailenin mesela öküzü güçlü ise, kuvvetli, güçlü, büyükse onu getirip kendi hayvanlarıyla çiftleştiriyor, inekleriyle, ta ki doğan yavru o şekilde güçlü olsun mesela. İşte bu virüslerde de böyle bir şey yapılıyor. Bu mümkündür laboratuvarda. Ondan sonra bu değişikliğe uğratılıyor. Yani yeniden bir virüs ortaya çıkarmak bu mümkün değil. O imkansız bir şey. Bir tane hücre bile yaratılamaz. Onun şimdiye kadar olmadı. İşaretleri de yok. Olması da mümkün değil. Temel hücredir zaten. Ama o mevcut olan virüs üzerinde oynanılarak onun bulaşıcılık oranı, hastalık yapıcılık oranı ve öldürücülük oranı. Bunlar tıbbi terimleri var tıpta. Bu artırılabilir, değiştirilebilir yani. Tamam mı? Normalde bu Covid dediğimiz Covid virüsünün şimdi dolayısıyla böyle olunca da ne oluyor? Böyle olduğu zaman mesela istemedikleri insanları devre dışı bırakabiliyorlar. Mesela diyelim ki şöyle yapılıyor. Daha değişik. Mesela deseler ki bu virüsle onu genişliyor gittikçe böyle karşılıklı soru cevap tarzında belki daha iyi olur. Mesela deseler ki üretecekleri virüs kalp hastası olanlara etki etsin, onları öldürsün deseler bu mümkün mü? Büyük oranda mümkün. O virüsün kalbe afinitesini arttırır mesela. Kalp hastası olanlara afinitesini artırır. Virüs vücuda girdikten sonra oradan direkt kalbe gider, kalbe yapıştırır. Halkı hastalığı kalpte yapar. Kalpte yaptıktan sonra da o kalp hastası olanlar gider. Böyle bir şey mümkün. Ya da karaciğere afinitesini, yani karaciğere yönlenmesini biz afinite diyoruz ona. Karaciğere doğru yönlendirir, gider karaciğere yapışır, karaciğer hastası olanı götürür.
Böbreğe yapışır, böbrek hastası olanı götürür. Böyle şeyler mümkün. Bunlar yapılabilir. Çünkü diğer virüslerden alınarak birleşme tarzında yapılabiliyor. Bu örnek verdiğim tarımda ve hayvancılıkta olduğu gibi. Dolayısıyla bunlar bunu yapıyor. Yani bu küreselcilerin temelde bu Yahudi Siyonistlerin yönettiği, temelinde rol aldığı bu küreselcilerin bunlar hem İslam düşmanı hem de insan düşmanı. Yani diyorlar diğer insanlar böyle hasta hasta işe yaramayanlar diyor, onlar ölüp gitsin. Diğer insanlar da diğer geri kalanlar da onlar da bize hizmetçidir. Çünkü onları mesela Gazze'dekilere ne diyorlar? Bunlar hayvan diyorlar. Bunlar hayvan yani. Dolayısıyla onlar diyor bize hizmetkar olacak. Belli bir noktadan sonra onlara da belki gerek olmayacak. Çünkü bu işi robotlar yapıyor. Şu anda mesela lokantalarda, servislerde robotlar çalıştırılıyor biliyorsunuz. Hastaneler de mesela yavaş yavaş oraya doğru online muayene sistemi başladı Türkiye'de biliyorsunuz. Başka ülkelerde de başladı. Şimdi dolayısıyla bu işi robotlar yapar. Dolayısıyla o gereksiz insanlara ihtiyaç yok. O Yahudiler kalacak, diğerleri de bir kısmı onlara hizmetçi olacak, diğer bir kısmı da hiç olmayacak. Gerek yok diyecek. Mesela şu anda robotlarla otomatik şoför oluşturulmaya çalışıyor. Otomatik şoför olduğu zaman şoförlük de ortadan kalkar. Fabrikada işçiler de kalkar. Bu ortadan kalktığı zaman bunlar çalışmayacak, aç kalacak. Aç kaldığı zaman isyan çıkaracak. O yüzden onlar ölmeli diyorlar. Onlar ölüp gitsin, dünya bize kalsın. Çünkü Yahudiler dünyayı çok seviyorlar. Aşırı bir dünya muhabbeti var onlarda. Böyle bir plan var. Yani dolayısıyla mesela cep telefonlarında program var diyor. Hani bahsediliyor. Artık şu anda uygulanıyor mu bilmiyorum. Parmağına bastırıyorsun. Senin kan şekerini ölçüyor. Mesela kan tahlilini. Bu daha da geliştirilecek. Kolesterolün şuyunu, buyunu, ilacını, ilacını ayarlayacak mesela. Bu şekilde bir sistem üzerinde belki ellerinde var, devreye sokacaklar. İşte bu şu anda da ayak karbon izi vergisinden yola çıktık. Oradan bahsediyorduk. Şimdi bu ayak izi karbon dedikleri insanın böyle yaşayarak oluşan karbondur. Yani canlılardan ortaya çıkan bir karbon var. Karbondioksit karbon var. O da oksijenle birleşiyor. Karbondioksit oluşuyor. Şimdi bu karbon işte sen yediğin, içtiğin, çalıştığın, hareketin bunlar hepsi karbon üretiyor. Tamam mı? Bunlar diyorlar ki işte bu dünyayı kirletiyor. Dünyanın küresel ısınmaya neden oluyor. Dolayısıyla da biz bunu azaltmamız lazım. İşte onun için ne yapmak lazım? Bütün hayvancılığı ortadan kaldırarak yapay et, yapay sebze, yapay meyve oluşturmaya çalışıyorlar. Mesela bir hücreyi alacaklar, o hücreyi çoğaltacaklar. Mesela o çoğaltmak mümkün. Bir hücreyi nereden alacaklar? Et olarak etten mesela diyelim ki bir inekten ya da başka bir hayvandan hücreyi alacaklar. Onu laboratuvar ortamından şey yapacaklar, çoğaltacaklar. Laboratuvar ortamında çoğalır bu. Ortam sağlandığı zaman. Sonra dolayısıyla ne olacak? Çoğaldığı zaman çoğala çoğala et ortaya çıkar.
Tamam mı? Bu yapay et, bu tamamen sağlıksız, yani zararlı bir şey. Yani bu sağlık konusunu konuşsak bile onların şu anda yaptıkları aleyhimizde, üzerimizde oynanan oyunları bile saatlerce belki konuşmak lazım. Yani erken yaşta erginliğe şu anda eren çocuklar, kızlar, erkekler, erken yaşta kanserler vesaireler, ondan sonra kalp hastalıkları, böbrek hastalıkları, kolesterol, beyin kanamaları, bunlar hepsi bu beslenmeyle ilgilidir. Bu bir şey, bu rastgele bir şey değil. Mesela 40-50 yaşında olup da önceki zamanı hatırlayanlar böyle hastalıklar yoktu. Şeker meker kimse bilmezdi. Şu anda neredeyse 2-3 kişiden birisi şeker hastası, kalp hastası. Bunlar hepsi bu beslenme. Çünkü oluşturulan marketteki besinlerin içerisinde bunlar ne koydukları belli değil. O yüzden hani mesela boykot diyoruz ya, kıyamete kadar boykot. Bunlar kesinlikle Müslümanların hiçbir faydasını istemezler. Hiçbir zaman kola benzeri şeyler kesinlikle içmemek lazım. Zaten boykot bir tarafa, sağlığın için içmemen lazım. Meyve suları dahil. Eğer senin güvendiğin meyve suyu değil, doğal değilse o da dahil olmak üzere. Çünkü bunlar sentetiktir. Sentetik olarak mesela üretiliyor. Kesinlikle sağlığa zararlıdır. İçerisine koydukları hormonlar da bütün bu hastalıklar gelişiyor. Bir taraftan sana satarak paranı alıyor. Diğer taraftan seni hastalandırarak ilacını satarak paranı alıyor. Sağlığını da elinden alıyor. <coughs> Bu şekilde bir şey. Bir saniye. Biraz su alalım. Bu arada soru sormak isterseniz o karşılıklı daha iyi olur yani. Böyle karşılıklı soru cevap tarzında. Sistem böyle çalışıyor. Yani dolayısıyla hastalıklar yayıldıkça yayılıyor. Kanser hastaları, şeker hastaları, tansiyon hastaları. Daha önceden mesela 40 yıl öncesini düşünün, tansiyon diye bir şey duydunuz mu? Şeker hastası duymaz. Tek tük böyle. Tek tük. Ondan sonra bir taraftan çocukları erkenden erginliğe sokuyor, diğer taraftan da kısırlık oluşturuyor. Kısırlık da artıyor. Yani çok cepheden bir saldırı var. Bu tamamen işte bu Yahudilerin ikinci defa fesat çıkaracağını ben bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü bütün dünyayı saran bir fitne fesat var. Bir taraftan sağlığıyla, bir taraftan hayatıyla, bir taraftan malıyla, bir taraftan internetiyle, her taraftan bir saldırı var. Küresel güçlerin ve temelinde Yahudiler var bunların. Şimdi bu karbona geri dönelim. Bu karbon, ayak karbon izi ve ondan vergi almaya çalışıyor. Yani sen fazla eğer karbon yayarsan, fazla aktivite olursan, meyve tüketirsen, üretirsen vesaire, bu karbon ortaya çıkıyor. O karbondan da ölçecekler. Dolayısıyla da senden diyecekler ki senden fazla vergi alıyoruz. Vergiye bağlayacaklar. Zaten şu anda Türkiye'deki Hazine nedir? Maliye Bakanı Şimşek de vergi alacağız dedi. O da şimdi Konuşmaya başladı, gündeme getirmeye başladı. Yavaş yavaş alıştırıyorlar insanlar. Buna karşı çıkanlar var. Ve parayı da ortadan kaldıracaklar, dijitale bindirecekler. Yani paran var, internette rakam var. Başka bir şey yok. Yani para mara yok. Zaten İstanbul'da bir market sadece dijital alışverişe geçti. Onu protesto ettiler. Protesto etti. Şu anda durum nasıl bilmiyorum. Parayı da elde kaldırmayacaklar. Peki deseniz ki yani dijital olsa daha iyi olmaz mı? Olmaz. Neden olmaz? Bu karbondan sana puan verecekler. Bu karbon üzerinde sen ne kadar az doğala yöneliyorsun. Yani doğal yemek, doğal hayat, doğal beslenme. O zaman senin karbon artıyor. Dolayısıyla vergin artıyor, puanın artıyor. Yani zararlı puanın artıyor. Dolayısıyla zararlı puan arttığı zaman seni sınırlandırıyorlar. Mesela hani Covid aşısı olmayanı uçağa, otobüse bindirmiyorlardı ya, marketlere almıyorlardı ya, aynı şeyi yapacaklar. Plan öyle. Dolayısıyla sen diyeceksin karbon şeyin fazla, sen dünyaya zararlısın, markete giremezsin. Ya düşürürsün, düşürünceye kadar, puan düşünceye kadar seni markete alamayız diyecekler. Dolayısıyla hayatını sınırlandıracak, eve kapatacak. Ondan sonra dijital para olduğu zaman takiptesin, internete bağlısın. Diyecek ki şehrinden çıkma. Çıktığı zaman tak diye senin dijital paranı bloke edecek. Hiçbir yere gidemeyeceksin. Ne araba binebileceksin, ne yürütebileceksin, ne alışveriş yapabileceksin. Açlıktan ölüp gideceksin. Şimdi ben 2017'de şeydeydim, Somali'de görevli olarak gittim. 6 ay olarak yaklaşık orada kaldım. Orada bu sistemi uyguluyorlardı. Afrika'da uyguluyorlar genellikle benzer sistemi. Telefonda mesela para vardı. Telefona para yüklüyordum. Biz de yükledik orada. O parayı, telefona yüklediğin parayla alışveriş yapıyordun. Mesela kendi telefonundan o alıcının telefonuna aktarıyorsun. Diyelim ki 50 dolarlık bir para yüklüyorsun telefonuna. Alışverişe gidiyorsun. Ondan kendi telefondan onu alıcının satıcı, alıcı satıcının telefona aktarıyor o. İşte ne kadar şey almışsa, alışveriş yapmışsa onu aktarıyordu. O da bak 2017, 7 yıl önce bunu uyguluyorlardı. Biz de yaptık orada. Tamam mı? Şimdi dolayısıyla böyle bir uygulama düşünüyorlar. Bu şekilde bütün insanları köleleştirecekler. Öldüreceklerini öldürecekler. Diğer bir kısmı da ne yapacaklar? Köleleştirecekler. Yavaş yavaş onlar da yok edecekler. Ama Cenab-ı Hakk'ın hesabı nasıldır? Ne kadar müsaade eder? Kıyamete ne kadar var? Bilmiyoruz. Kıyametin şartlarının büyük çoğunluğu oluştu. Yani az bir şey kaldı kıyametin alametlerinden. Belki de onlar bunu başaramadan kıyamet kopar. Bilmiyoruz ama fesadın bu olduğunu düşünüyoruz. Yani bütün dünyayı saran. Mesela bu Covid ile beraber bütün evlere internet sokuldu. Çünkü online eğitim başladı. Herkes interneti öğrendi. İlgisi alakası olmayan herkes de internete alıştı, kullanıyor. Ondan sonra sen konuşurken seni dinliyorlar mesela internette. İsterseniz deneyin, mesela bir şeyden bahsedin, tamam mı? Siz bahsettikten sonra Google'ı açın, direkt onunla ilgili bir reklam.
çıkar. Bir şampuandan hangi şampuan iyi, faydası nedir, zararı nedir diye bahsedin. Konuşun iki kişi kendi aranızda. Google'ı açın. Direkt onun reklamıyla yüzleşirsiniz. Takip ediyorlar. Dolayısıyla internet üzerinde istedikleri kişileri istediği şekilde yönlendiriyorlar. Yönlendirme var. Yani her şeyi düzenli bir şekilde ölçüp tartacak bilemezsin. Yani sen onu bilemeyebilirsin. İnsanlar birçoğunu da bilmez. O sosyal medyanın yönlendirmesiyle hareket ediyor. Dolayısıyla kontrol altına herkes internette bağımlı hale getirdiler. Bu onun üzerinde de insanları istedikleri yönlere yönlendiriyorlar. Mesela seçimlerde, düşüncelerde, şurada, burada deseler ki işte bu karbon izi, karbon ayak izi çok faydalı bir şeydir. Dolayısıyla herkes buna uysun. Millet inanacak. Millet bilmez yani. Eğer sen onların aleyhinde de çıksan da sen de YouTube'unu, ondan sonra Facebook'unu, Twitter'ını, şunu bunu kapatıyorlar. Sen bir şey de diyemiyorsun. Böyle bir şey var. Halbuki normalde karbon, biz önceki derslerde birkaç defa bahsetmiştik. Bütün canlıların, varlıkların, bütün varlıkların temelini oluşturan dört tane elementtir. Karbondur, azottur, oksijendir, hidrojendir. Her şey bu oluşturuyor. Kömürü oluşturan da karbondur demiştik. Elması oluşturan da kömürdür. Karbondur. Elmas ile kömür ikisi de karbondan oluştuğu halde birinin kömür olup birinin elmas olmasının nedeni aradaki bağların, o karbonları birbirine bağlayan bağların farklı olmasından kaynaklanıyor. Farklı bağlardan Cenab-ı Hak farklı oluşumlardan birini kömür yapıyor, birini elmas yapıyor. Dolayısıyla bütün canlıların temelinde karbon var zaten. Karbonsuz bir hayat mümkün değil. Ve dahası bütün yeşiller, yani ağaçlar, bitkiler karbonu besin olarak kullanıyor. Karbonu besin olarak kullanıyor. Yani gündüz sizin evinizde eğer çiçek varsa sizin yaydığınız karbondioksit, nefes alırken yaydığınız karbondioksidi bitkiler onu topluyor ve besin olarak büyümede kullanıyor. Şu anda mesela ne başladı? Her tarafta yangınlar başladı. Tarım yangınları Ege'de, orman yangınları. Bunlar nasıl oluyor? Ne yapıyor? Kim yapıyor? Açıklama yok. Bir açıklama neler oluyor? Isınma diyorlar. Isınma. Bu, binlerce yıldır bu iş var. Niye olmadı da şimdi oluyor? Şimdi çünkü yeşiller, yani bitkiler ve ağaçlar karbonu besin olarak kullanıyor. Çevredeki karbonu alıyor, besin olarak kullanıyor. Ve bizim vücudumuzda karbondioksit belli bir oranda bulunuyor. Bu karbondioksit düşerse bizim solunumumuz düşer. Evet, biz onu artık gaz, yani kirlenmiş bir gaz olarak dışarı atıyor isek de solunum sistemimizin çalışması için karbondioksite ihtiyaç var. Çünkü karbondioksit solunum sistemini tetikliyor. Eğer düşerse şey düşerse, karbondioksit sistemi düşerse bizim bazik dediğimiz bir ortam oluşur ve metabolizma, insan metabolizması alt üst ediyor. Dolayısıyla ona ihtiyaç var ve bunlar bütün bitkiler bu karbondioksiti besin olarak kullanıyorlar ve bu bir ihtiyaçtır. Şu anda ormanlar yakılıyor. Nasıl yakılıyor kimse açıklamıyor. Uzaydan lazerle mi yakılıyor? Başka bir sistemle bu mümkün sonuçta. Teknolojiyle ısıtarak bu mümkündür. Ondan sonra ağaçlar yok. Ondan karbon artı hepsini köleleştirecek. Yani küreselleşme demek köleleştirme demek. Şu anda büyük bir plan, yani Yahudilerin ikinci defa fesat çıkaracağı olay bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü bütün dünyayı, insanları ve Müslümanları, Müslümanlar ve Müslüman olmayanları hepsini saran bir problem var şu anda. Saran bir fitne fesat var ve bunun üzerine hızla çalışıyorlar. Nereye gidecek bakalım. Yani eğer Cenab-ı Hak izin verirse, çünkü ses yok, seda yok. Diğer hükümetlerin tamamına yakını köle olmuş, bağımlı hale gelmişler, onu uyguluyorlar. Türkiye'de dahildir buna. Onların talimatları doğrultusunda hareket ediyorlar. Şu anda bazı ülkelerde böyle bireysel şeyler var, isyanlar, başkaldırılar var ama o da ne kadar etkili olur, nereye gider bilmiyoruz. Yani Cenab-ı Hakk'ın takdiri sonuçta her şey onun dediği şekilde olur. Böyle bir sorun var. Böyle yani ben böyle çok özetle, özetin özeti olarak bahsettim. Sizden de soru gelmedi. Yani bu konu bahsettiğim birkaç konudan sadece birini saatlerce böyle anlatsak bile bu konu bitmez. Büyük bir fesat fitne dönüyor. Evet, Dezasi 1-2 dakika var hızlı bir şekilde. Evet.
Şimdi hocam ben şöyle düşünüyorum, acaba doğru mu değil mi bilmiyorum. Birinci pandemi çıkarıldı. Şimdi onlar insanlara aşı yaptılar. O aşıdan sonra bu bir daha ikinci bir pandemi çıkartılırsa acaba belki kimse aşı olmayacak. Ama genetik materyal eğer canlı aşı transferi yapılmışsa vücutta gelecek olan ikinci pandemide zaten kimse aşı olmayacağı için kilit, anahtar kilit uyumuyla belki oradaki reseptörlere bağlanacak. Vücutta çeşitli tahribatlar yapabilir mi acaba böyle bir şey? Teşekkür ederim.
Şu anda zaten bu şeyden sonra bu korona aşısını sadece aşıyı konuşsak bu başlı başına bir konudur. Korona aşısından sonra birçok hastalık ortaya çıktı. Yani normalde gençlerde, sağlıklı insanlarda görmeyeceğimiz hastalıkların detayına girmeyeyim, o tipi bir konudur. Beklemediğimiz hastalıklar ortaya çıktı. Korona geçiren, aşı olan, olmayan, hastalıktan ve aşıdan çeşitli şeyler ortaya çıktı. Yani insanlarda hastalıklar ortaya çıktı. Beklemediğimiz, şimdiye kadar ben 25 yıllık hekimim, görmediğim hastalıkları bu korona döneminden sonra görmeye başladım. Yani bir fitne fesat dönüyor. Onları emre aşısı yaptılar. Ondan sonra ne fitneler daha çıkacak Allah bilir. Her şey mümkün. Dediğin gibi her şey mümkün. Yani detaylarını da kimse açıklayamıyor. Açıklayabilmesi için küresel güçlere baş kaldırması lazım. Baş da kaldıramıyor. İşte Gazze'de görüyoruz. Yani belki de Gazze bu küresel gücün kırılma noktası da olabilir yani. Kırılma noktası da olabilir. Üçüncü Dünya Savaşı'nın gündeme gelmesi söz konusu. Ben mesela bir iki gün önce paylaştım. Gürcistan'da bak, Gürcistan Hristiyan ama sıkı bir Hristiyan ülkesi. Yani Hristiyanlığa bağlı. Onlar LBGT'yi yasakladılar. Bahseden, uğraşan, uğraşan cezaevine atacak, hapse atacak. Ama Türkiye'de yasal güvence içerisine alınmış. Teşvik var yani. Böyle. Dolayısıyla şimdi ne olacağını bilmiyoruz ama fitne, fesat dönüyor. Bütün fitne, fesatlar dönüyor. Yani Yahudilerin ikinci şey diyeceğimiz, ikinci çıkaracakları fitne şu anda bu olduğunu düşünüyor ve hızla dönüyor birçok yönden. İnternetten, ekonomiden, sağlıktan böyle bir şey var. Bakalım Cenab-ı Hak ne gösterir. Evet. Başka sorusu olan var mı? Yani büyük ve korkunç bir şey var. Ben bunları zaman zaman WhatsApp'tan paylaşıyorum. Eğer takip ederseniz göreceksiniz. Görürsünüz. Büyük bir fesat ve buna karşı çıkmak lazım. Yani et kalkacak, hayvanlar kalkacak, hayvancılık kalkacak, bitkiler yakılıyor. Normal doğal hayatı kaybedeceksiniz. Öyle bir şey oluyor yani. Yani bakalım ne olacak. Allah hayretsin başımızı da sonumuzu da. Ondan sonra et üretecekler dedik. Bir hücreden, o bir hücre de köpek hücresi mi, kedi hücresi mi, domuz hücresi mi onu da bilemeyeceksiniz. O da belli değil. Yani nereden üretecekleri de belli değil. Bir hücre olacak. Ondan sonra mesela cennette ne var? Cennette her bir hayvan cinsinden bir cins var. O hayvan cinsi siz onu tükettiğiniz zaman yerine birisi gelir. Tamam mı? Yerine Cenab-ı Hak birisini gönderiyor. Elma koparırsın, direkt elmanın yerine elma gelir. Böyle tükenmezlik var. Bunlar da öyle ondan böyle onu taklit ederek üretecekler. Ondan sonra sürekli laboratuvarda böyle çoğala çoğala bölüne bölüne böyle artacak bu şekilde. Ondan sonra bir iki tane hayvan kalacak. Diğerlerine gerek yok. Hepsi itlaf çünkü karbon yayıyorlar diyecekler. Halbuki dediğim gibi karbon bütün her şeyin temelinde var. Canlı cansız her şeyin temelinde dört elementten birisidir karbon. Bizim vücudumuzda da öyle. Diğer canlılarda da öyle. Cansızlarda da öyle. Ama onlar bunu bahane ederek böyle bir küreselleşmiş bir güç bütün insanlığı kontrol altına almayı düşünüyor. Böyle bir şey var. Herhalde birkaç dakikamız daha var. Başka sorusu olan, katkısı olan varsa. Evet, Reza Hüseyin.
O çoğaltılacak hücre hocam kanserli hücre midir acaba?
Olabilir. Çünkü onların ellerinde laboratuvarda siz ne yaptığınızdan ne yediğinizi bilmeyeceksiniz yani. İnşallah o günleri görmeyiz. Ulaşmayız inşallah olmaz. Cenab-ı Hak onlara o imkanı vermez. O hücreyi çoğaltacaklar. Ondan sonra mesela bu mitoz bölünme var bizim dediğimiz. Mitoz bölünme ile onların genleri belli. Yani bölünme nasıl olur? Bunlar belli bilimsel olarak. O genleri ayarladıkları zaman kendi kendine bölünmeye başlar yani artık otomatik olarak. Gerekli ihtiyaçlarını besinleri koyduğu zaman beslenmeye bölünür bölünür. Ondan sonra et haline gelir. Ondan sonra sana satarlar. Domuzdan satarlar, şeyden satarlar. Yani sinekten satarlar, kediden, köpekten satarlar. İşte ne olduğunu da bilmezsin. O yüzden yani bu işin farkında olan ciddi bir başkaldırı var böyle sosyal medyada. Ben de sürekli WhatsApp'tan paylaşıyorum. Ondan sonra hem şey yapmak lazım, paylaşmak lazım, karşı çıkmak lazım, karşı cephe oluşturmak lazım. Bu bir imtihandır. Yani Hazreti Adem döneminde Habil Kabil'den başladı, kıyamete kadar da devam edecek. İyilerle kötülerin imtihanıdır bu yani. Gerek dini ve vicdani olarak, gerekse de şey olarak, sağlık ve insani olarak, iyilik olarak. Yani diyelim ki insanlara faydalı bir şey üretmek, insanlığa bu güzel bir şeydir, iyi bir şeydir. Bu iyilik tarafıdır. Tamam mı? İyi tarafında yer almak lazım. Diğerleri de onlar da şer tarafında yer almışlar. Böyle bir şey var. Şimdi mesela geçen de bir video vardı. Papa bu saydığım aile, Yahudi aile reislerinin elini öpüyor. Bütün Hristiyanlığın başı Papa. Bak azıcık bir Siyonist var. Onları paralarını çeviren Yahudiler var. Onların elini öpüyor. Onların emrine girmiş yani. Çünkü onlar diyorlar biz istediğimiz ülkede darbe yaparız, istediğimiz doları, dövizi yükseltiriz, ekonomisini çökertiriz. Böyle bir şey. Ama ne olmuştu? Bak Gandhi Hindistan'da bir keçiyle ben isyan ettim. Ondan sonra bağımsızlığı elde ettim. Yani işte o yüzden karşı çıkmak lazım. Herkes böyle karşı çıkarsa bunlar durur. Biraz daha durur. Ama fesat çıkarsa dünyanın ömrü de kısalır. Böyle bir durum var. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İnneke entel alimul hakim ve ahir dava. Elhamdülillah.